Mutsuzluk içinde o dönekler yaşıyorlar. Dönekliklerini kendilerine kabul etmek için e, dönekliği haklı çıkartacak e, olaylar icat etmek zorundalar kendilerini inandırmak için. Onun için onların yazdıklarına hiçbir şekilde söylediklerine güvenilmez. Hep yalancıdırlar, onu söyleyeyim. Zaten eğer dürüst söylüyorlarsa ne zaman dürüst söylüyorlar? Dönek olmadan evvel mi doğruları söylüyorlardı? Dönek olduktan sonra mı doğruları söylüyorlar? Değil mi? <laughs> Evvelden tam tersini söylüyorlardı.
Yok, bunda
Ne diyorlardı mesela? Doğu Perinçek baş tacıdır, şöyle şahane adamdır, bilmem ne diyorlardı. Veyahut da
ya ona bakarsak Doğu Bey, siz de Mehmet Ağar hakkında benim T B M M Susurluk Komisyon raporu var elimde.
Hı.
Tansu Çiller'le birlikte eroin kaçırdığını söylemişsiniz. Hatta Mehmet Ağar'ın kardeşi dahil. İsim vermişsiniz.
Şimdi bakın ben savaş, bak şimdi çok iyi getirdiniz bu konuyu.
Raporda var. Mecliste söylemişsiniz.
Yani onu söylediğim e, açıp bakarız. Onu söylediğim e, doğru mu ayrı mesele. E, yani şöyle bakın şöyle yani o zaman e, o zaman diyelim Mehmet Ağar İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Emniyetin üst düzeylerinde bulunan bir şahsiyetti.
Bende var. Okuyayım istiyorsanız. Karşımda şu an.
Ben e, bugün yaşadığımız savaş açısından bakıyorum. Yani Atatürk gibi, Hazreti Muhammed gibi, büyük devrimciler gibi bugünkü savaşı kazanmak önemli ve bu savaşı da e, kazanmak için Mehmet Ağar gibi tecrübesi olan, birikimi olan, ondan sonra gözü pek e, insanlarla beraber olmak çok çok önemli. Onları yıpratarak, bugün çünkü Mehmet Ağar hem Amerika'ya karşı tavır alıyor, hem FETÖ'ye karşı tavır alıyor, hem P K K'ya karşı mücadele konusunda son derece net, açık. Şimdi o insanlarla mücadele ettiğimiz zaman Amerika'nın arzu ettiği olur ve bu savaştan başarıyla çıkamayız. Ben bir savaş önderiyim. Ben bir devrimci e, önderim. Vatan Partisi'nin lideriyim. Onun için ben her şeye önümüzdeki savaşı kazanmak açısından bakarım. Türk milletinin çıkarları açısından bakarım. O bakımdan Tayyip, e, Sayın Mehmet Ağar'ın e, suçlanması ve e, karalanması çok yanlıştır.
Aa.
Bakın aynı şey Sayın, hayır, ben sizi, sizi, sizin için söylemiyorum.
Yok, ben karalamak istemiyorum Doğu Bey. Hatta istiyorsanız al-, alıntı yapayım.
Hayır, sizin için bitireyim isterseniz, bitireyim, bitireyim, bitireyim isterseniz, bitireyim.
Alıntı yapayım direkt sizden. Yanılgı olmasın yani. Sırf şey için. Bilimsel olsun diye.
Bakın şimdi siz bana bir sürü alıntı getirebilirsiniz.
Buyurun.
iki bin on dört öncesinde, bir dakika, bir dakika, bir dakika bitireyim.
Yok, sizin ifadeleriniz var Doğu Bey. Mecliste
E, Sayın Tayyip Erdoğan otuz dört yerde e, şey diyordu, ben B O P eş başkanıyım diyordu. Sayın Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'le beraberdi. Öyle alıntılar getirebilirsiniz ki ben e, diyelim e, Şeyde cezaevinde olsun, mahkemede olsun çıktım. E, Tayyip Erdoğan'ların yıkılması, devrilmesi gerektiği, Amerika ile işbirlikçilerini falan eleştirdim. Onların dediklerimin hepsi getirin e, gerçektir. Ama bugün Tayyip Erdoğan Amerika'ya direnen, Amerika'nın diktatör diye suçladığı e, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, değil mi? Şimdi, bakın devrimci budur. Bu Atatürk'ten <laughs> ben
Mantığı, mantığınızı anladım. Ben oraya değineceğim. Not da aldım. Ulusal kanaldan not aldım. Söylediklerini dinledim yani.
bunları ben bunları ben niye anlatıyorum? Atatürk'ten de hikayeler anlatabilirim ama uzatmayalım. Bütün büyük devrimciler önündeki görevlere göre insanlara bakarlar. Dolayısıyla geçmişte şuydu, benim askerimi öldürdü, beni öldürmeye kalktı. Bugün e, bizim Vatan Partisi'nde o kadar çok insan vardır ki geçmişte bana taş atmış, bana yumruk sallamış, bana e, hatta silahını çekmiş insanlar vardır. Katılmışlardır. Biz beraberiz. Genel Başkan Yardımcım olmuştur.
Ama bu ideolojik kavga Doğu Bey, bu anlattığınız. Yani karşı ideolojiden birisiyle kavga edersiniz. Sizin kavga aslında ideolojik değil. Çünkü yani müsaade ederseniz dört cümle, dört cümle okuyayım buradan.
Hayır, ideolojik değil, her türlü.
E, müsaadeniz varsa.
Böyle okumanıza lüzum yok. Bakın e, ben, ben bu programlarda e, şu veya bu şekilde Mehmet Ağar gibi e, bu içine girdiğimiz dönemde e, Türkiye'nin buradan feraha çıkmasında e, şeyler, görevler yapacak, e, sorumluluklar üstlenmiş e, insanların bu tür programlarda yıpratılmasını doğru bulmuyorum. Onun için hiçbir şey okumadım.
Yok kesinlikle hayır. Ben sizin fikrinizi merak ediyorum Doğu Bey.
Onlar arkada kalmıştır. Bakın arkada kalmıştır onlar. Onlar arkada kalmıştır. Ben size ne diyorum? Hazreti Muhammed'in İkrimiye, yani Ebu Cehil'in oğlu, Müslümanları öldüren, kesen ve dolayısıyla her bakımdan e, e, o günkü devrime, Müslümanlığa karşı olan, çok çeşitli suçları olan, ondan sonra bir insanı Mekke valisi yapıyor. Veya diyelim e, Atatürk e, Anadolu'ya geçen e, komutanlardan bazıları Atatürk'ün e, Atatürk'e karşı Kuvayi İnzibatiye'yi örgütlemiş. Ondan sonra e, Kuvayi Milliye'den insanların öldürülmesi gibi en ağır suçları işlemiş insanlar falan geç, gelip e, katıldığı zaman Kurtuluş Savaşı'na hepsini baş tacı yapıyor, yapıyor. Bunları örnek almamız lazım. Yine ben e, Sayın e, Mehmet Ağar'a bu bakımdan bir benzetme yapmıyorum ama önümüzdeki sürecin görevlerini anlamak açısından söylüyorum. Bakın ne
Nasıl bir görev düşünüyorsunuz ki? Onu da anlatın şeyse, girmişsek konu.
ben, ben, ben Sayın Mehmet Ağar'a görev verecek durumda değilim. Ben mevzi itibariyle söylüyorum. Yani e, şunu görüyorum. Sayın Mehmet Ağar bugün Amerikan emperyalizmine karşı, Fethullah'a karşı e, okuduğum Azerbaycan tele, televizyonuna yaptığı demeçler var. Aydınlıkta çıkan e, çeşitli söyleşiler, demeçleri vesaire falan var. Oralardan görüyorum ki Sayın Mehmet Ağar önümüzdeki dönem Türkiye'nin buradan e, çözümünde, çıkışında cesur, e, kararlı e, tavırlar içinde olacak. E, onu yıpratmak ne sizin ne Erlik kardeşimin görevi ne benim görevim. Onun için
Yok Doğu Bey, ben iddiada da bulunmuyorum. Sadece sizin şeyi okudum yani. Sizin T B M M komisyonunda verdiğiniz.
okumayın kardeşim. Neden okumayın biliyor musunuz? Yani böyle şeylere alet olmak istemiyorum. Yani e, önümüzdeki dönem kardeşim senin okuyacağın şey, bakın, bakın sizin okuyacağınız şey bin dokuz yüz doksanlardan seksenlerden hikayeler.
E sizin söylemlerinizi alet etmiyorum Doğu Bey. Yani başkasının söylemi olup alet etsem neyse.
E o zaman Ecevit'ten de ona benzer hikaye okuyun.
Sizin ifadeleriniz bunlar ama yani bayağı şey kaldırdı, toz kaldırdı bunlar. Şimdi hikaye demek de biraz hafife almak olmuyor mu?
Ben demin bahsettim aziz kardeşim.
Susurluk raporundan bahsediyorum.
Bugün Susurluk mu Türkiye'nin önündeki sorun? Şimdi Susurluk meselesi var.
Sorun.
Şimdi bakın, bakın, bakın iyi ki böyle söylüyorsunuz.
Ama aktörü hala var ve aktörüne sahip çıkıyorsunuz o manada.
E şimdi Doğu Akdeniz'den Amerika namlularını Türkiye'ye dayatmış. Bütün Yunanistan Ege kıyılarını, üslerini kurmuş. Tanklarını getirmiş, uçaklarını getirmiş, yerleştirmiş. Türkiye'yi tehdit ediyor. Burada şimdi biz onu, onu, bu, bu tehditleri bırakıp Susurluk kavgası mı yapacağız? Yani e, tamam, yapmayacağımıza göre bakın iyi ki yok, bakın,
Yok hayır. Kesinlikle değil de sizin gündem olan açıklamalarınız var ya, bununla alakalı. Yoksa siz ben kefil oluyorum demeseydiniz ben açmazdım konuyu, girmezdim.
iyi ki değerli kardeşim, iyi ki bu konuları getirdiniz. Bu sayede biz bugün milletimize ve milletimizin öncülerine önümüzdeki dönem nasıl tavır almamızı anlatma fırsatını elde etmiş oluyoruz. Önümüzdeki dönemde önümüzdeki dönemin görevlerine bakacağız. Geçmiş ayrılıklar, gayrılıklar, düşmanlar, suçlar falan bunlar üzerinde durmayacağız. Geçmişte birleşmeyeceğiz, gelecekte birleşeceğiz. Başkaları da getirir Doğu Perinçek'in suçlarını bilmem nelerini söyler, değil mi? Bugün Türkiye bulunduğu mevzide e, kim bizim yanımızda? Milletin, Türk milletinin yanında, kim Amerika'nın yanında? Olaylara bu açıdan bakalım. Çünkü bu savaşı, bu savaşı kazanmak zorundayız.
Tamam, o zaman buradan bağlayalım. Buradan bağlayalım. Ulusal kanalda geçen yine programınızı izledim. Herhalde ayın ikisinde mi üçünde mi, yalan olmasın. Hemen bu törenden sonra bir program yaptınız. Oradaki arkadaşlarla.
Evet.
Orada dediniz ki ben güvenmek zorundayım. Bir komutan güvenmek zorunda.
Evet.
Ben orada biraz şey anladım. Yani geçmişte evet olmuştur. Yani direkt söylemeseniz de kefil olduğunuz insanlara da ben şu an güvenmek zorundayım. Yani Doğu Perinçek'e göre ortada çok güçlü bir düşman var. Bu Amerika bu durumda. Buna karşı kim olursa olsun geçmişine bakmadan eğer yanımızda geliyorsa, e, bu mevkiye, bu şey, bu, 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 bu cepheye geliyorsa onu sahiplenmemiz, aramıza almamız gerekiyor.
Şimdi bakın, e, yani bir kere if, if, sizin ifadelerinizi aynen e, kullanmayacağım. O geliyorsa falan demeyelim. Kimlerle berabersek onlara güveniyorum. Lider güvenir. Bakın bir liderin en önemli özelliği e, önüne koyduğu hedeflerde beraber olduğu insan.
Peki Tansu Hanım da şimdi siyasete gidiyor. Dese ki yarın telefonunuz çaldı. Sayın Doğu Perinçek, biliyorum geçmişte bazı şeyler yaşadık ama ben şeyin, tehlikenin farkındayım. İşte efendim ben de Türkiye cephesinde yer almak istiyorum.
Demez.
Diyelim ki dedi. <laughs> Yani diyelim ki de, Mehmet Ağar dedi mi bunu size bu arada?
<laughs> Buraya onun için orada olmayacak şeyleri konuşmayalım.
Mehmet Ağar'a Mehmet Ağar size dedi mi Doğu Bey? Ben Türkiye cephesindeyim yoksa siz mi varsayıyorsunuz?
Şimdi bakın, bakın şimdi e, Mehmet Ağar'la e, Tansu Çiller hiç e, aynı kıyaslanamaz. Yani Tansu Çiller demez. Çünkü Tansu Çiller'in başka bağlantıları var. Mehmet Ağar'ın öyle bağlantıları yok.
Ama Mehmet Ağar konusunda siz bayağı bağlantılı olduğunu söylemişsiniz.
Bakın, bakın, hayır, hayır. Bakın Mehmet Ağar'ın Amerika ile doğrudan doğruya bir bağlantısı yok. Ee, öyle bir şey hiçbir zaman söylenmedi.
İsrail'le
Hayır efendim. Ama Tansu Çiller <laughs> Amerika ile doğrudan bağlantısı vardı. Hatta e, bunu o zaman gündeme getirdik. Hatta Erbakan da bunu kalktı meclis kürsüsünden söyledi. Bu hanımefendi içinde de ajan olduğunu söylüyor Doğu Perinçek dedi. Do- doğru da dedi falan. E, o tür bağlantılar o zaman konuşuldu. Hatta Genelkurmay e, Başkanlığı da Ankara Savcılığına kalktı. <laughs> Bunu e, suç duyurusu yaptı ama iki üç gün sonra geri aldı. E,
ya bu çok enteresan. Siz mesela şey diyorsunuz bu Çiller hakkında, örgüt hakkında konuştuğunuz zaman işte bizzat Çiller Ağar bunu itiraf etti. Bunların kahraman olduğu belirtilerek bunlar korunacak diye e, komisyonda sizin şeyiniz bitiyor, ifadeniz bitiyor. E şimdi bugün hakikaten de kahraman ilan ediyorsunuz. Enteresan değil mi?
Mehmet Ağar, Mehmet Ağar var mı orada? Yok.
Var var var, okuyayım hatta bakın diyor, diyorsunuz.
Yok. Bakın, neyse.
Okuyayım mı? Müsaade var mı? <laughs> Okuyabilir miyim?
Yani şimdi bakın e, Çiller için doğru da Mehmet Ağar için e,
Ama şey diyorsunuz, bak çok net söylüyorsunuz. Çiller ve Ağar'ın Türk Hava Yolları aracılığıyla eroin ticareti yaptıklarını ve bu işte Havaş'ı kullandıklarını, Havaş'ın şimdiki ortaklarından birinin Mehmet Ağar'ın kardeşi Yunus Ağar olduğunu ve Yunus Ağar'ın eroin işinin kilit bir insan olduğunu, Almanya'da eroin ile yakalandığını, Turgay Ciner'le yakın ilişkisi olduğunu, eroin kaçakçısı Baybaş'ın ki o da meşhurdur, Mehmet Ağar ile birlikte eroin kaçakçılığı yaptığını çok ayrıntılı bir şekilde ince ayrıntılarına kadar Aydınlık Gazetesi'nde anlattığını ve bunun ses kaydında yapıldığını söylüyorsunuz. En sonunda da diyorsunuz ki bu bağları Bu, bu T B M M Susurluk Komisyonu sizin kısmınız bu.
nerede söylüyorum bunu? Nerede söylüyorum? Tamam, şimdi bakın ben tekrar aynı şeyi söylüyorum. Sizi de e, size de öneriyorum. E, bence Ağar'ı yıpratan bu tür şeyleri getirmenin hiçbir manası yok. Ağar e, bugünkü mücadelesiyle Türkiye'de çok büyük e, yararlar olacak bir e, şey, cesur. E,
Çiller'in günahı ne o zaman Doğu Bey? Çiller'in günahı ne?
ha?
Onu niye almıyoruz aramıza? Bu
Ya onun, onun konumu farklı. Onun o, onun konumu farklı. Onun konumu e, doğrudan doğruya bağlantıları var. Diğer konum ondan farklı.
Tamam, o zaman bu konuyu kapatalım. Siz de şey yapmayalım. Baskı altına almayalım çok.
Yani şimdi bunları ekleyip bu ben size hikayeler anlattım. Peygamberden hikayeler anlattım. Atatürk'ten e,
Bu konuda örnek vermiyorsunuz ama Doğu Bey mesela. Mehmet Ağar konusunda.
Atatürk'ten
Ya şey Vahşi miydi? Onu mu örnek vereceksiniz? Hazreti Hamza'nın kalbini Get-, e, Türk getirdi.
O Vahşi örneğini verdim, İkrime örneğini Hazreti Muhammed'den verdim ama ben e, Sayın Ağar'a ne Vahşi diyorum, ne e, İkrime, ne Ebu Cehil diyorum. Onları demiyorum ama ben bir prensibi, bir savaş prensibini e, önümüzdeki dönemle ilgili olarak e, milletimize ve öncülere kavratmaya çalışıyorum.
Bu savaşı kazanırsanız Doğu Bey, diyelim ki Vatan Partisi iktidar oldu dediğiniz gibi savaş kazanıldı, sorun bitti.
Savaşın...
Bu hesaplar görülecek mi yoksa?
Hayır, hayır, hiçbir hesap yok. Vatan Partisi hiç kimseden hesap sormayacak.
Tamam, anladım. Tamam, e, tamam, not aldım.
Hiç kimseden bugünden ilan ediyorum. Vatan Partisi, hayır, Vatan Partisi hiç kimseden hesap sormayacak.
Hesaplaşma yok, her şeye bir sünger çekildi. Yeni bir Türkiye.
Çünkü Vatan Partisi yargıya emir vermeyecek. Yargının bağımsızlığı var. Hesap soracağım dediğiniz zaman yargıya ben emir vereceğim demiş oluyorsunuz. Bu bir. İki, Atatürk hesap sordu mu? Bakın Atatürk savaşı kazandı ama yüz ellilikler diye bir uygulaması var. Bir kısım hiç kimseyi hapse tıkmadı. Hesap da sormadı. yüz elli kişilik bir liste yaptı. Onlara dedik ya siz e, bu ülkeyi terk edin.
Yargının yargı yapacak dediniz ya Doğu Bey, yargının bağımsızlığı dediniz. Bu güzel bir söylem. Hani ben hukuk emri vermem.
Yani hesap soracağım dediğiniz an ben yargıya emir vereceğim diyorsunuz bir siyasi parti olarak. Onun için benim gibi
Tabii yargının kendi işi yani. Biz kimseyle hesaplaşmayacağız, yargı yapacak diyorsunuz. E, bu çok, yani yine konu oraya geliyor ama bu komik olduğu için.
yargı da yargı, yargı da
Mehmet Ağar şu an Ankara'da yargılanıyor. Geçen ay celsesi görüldü. Bu işte faili meçhullerle Ankara JITEM davası diye hatta.
tamam.
Bu Kutlu Adalı'yı falan da katlar işin içerisinde. O dosyayı getirtmedi hatta ama.
Evet.
Bunlar tabii detaylar da.
O, e,
Yani orada yargı işliyor aslında Doğu Bey.
e tamam işliyorsa bizim derdimiz ne? Bırakalım.
Ama siz kefil olurum diyorsunuz.
Yargıda yok.
Bir yanda yargı var, bu, bu adam yargılayan, bir yanda Doğu Perinçek var.
Ya bakın şunu söyle. Açık,
Bu da bir nevi şey olmuyor mu aslında?
açık, bakın ya bakın Türkiye'de niçin bir Mehmet Ağar kampanyası başladı ve siz de o kampanyanın maalesef tuzağına şu anda düştünüz?
Ben buna kefil oluyorum yargı sürdüğü halde.
Niçin Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben sizden duymak istiyorum Doğu Bey.
Erlik kardeş, bir dakika. Niçin? Bu Mehmet Ağar'ın lehine çok önemli bir kanıt. Demek ki Mehmet Ağar şu anda Amerika'nın hedefi, herkes işi gücü bıraktı, Mehmet Ağar da Mehmet Ağar. Ben de işi gücü bırakıyorum, Mehmet Ağar'ın yanında tavır alıyorum ve ona dokunamazsınız diyorum.
Tamam, bu bunun belirtisi, saldırı olması belirtisi diye değerlendiriyorsunuz.
Amerika, ya bakın şimdi bakın her, Türkiye'de herkes işi gücü bıraktı. Neden? Çünkü şunu gördü Amerika. Mehmet Ağar <laughs> kendisine karşı direnecek, ona göğüs gerecek. Onu gördü Amerika ve başladı bir Mehmet Ağar kampanyası. Basın, Amerikancı basın Mehmet Ağar da Mehmet Ağar demeye başladı. Çünkü Mehmet Ağar, ha?
O zaman soruyorlar ama Doğu Bey, siz niye zamanında işi gücü bırakıp onunla uğraştınız?
Ya o zaman uğraşmamız gerekiyordu. Yani onun üzerinde durmak.
Dün dündür, bugün bugündü Doğu Bey.
Ya beni oralara çekmeye çalışmayın. <laughs> O beni oralara çekmeye çalışmayın.
Dün dündür, dün dündür, bugün bugün mü?
O evet, evet aynen öyle. Dün dündür, bugün bugündür. Bu çok e, önemli bir şey. Tarih akıp gidiyor. Bakın e, Heraklit ne diyor bizim e, hemşerimiz? Herakleitos biliyorsunuz e, bizim e, Milaslı e, Egelidir. E, diyor ki bir ırmakta iki kez yıkanamazsınız. Yani bir ırmağa girdiniz, çıktınız. Beş dakika, beş saniye sonra, bir, bir saniye sonra girseniz o ırmak başka bir ırmak. Her şey değişiyor. Dün dündür, bugün bugündür. Değil mi? E, Atatürk devrimine bakarsanız, Çin devrimine, Fransız devrimine, Amerikan devrimine, İngiliz devrimine, her şeye bakarsanız dün dündür, bugün bugündür. Çünkü hayat akıp gidiyor. Hayat akıp gidiyor. E, aynı şeyde yaşamıyoruz. Kavak ağacı diyelim e, boyu on beş santimken bir bakıyorsunuz on beş metre olmuş. Hayat akıp gidiyor.
Onu anladım. Sizin bunu açık söylemeniz de iyi oldu. Çünkü bu kadar açık herhalde söylememiştim.
Tabii ki. Ama tekrar söylüyorum. E, Amerika bu kadar döndürüp döndürüp Mehmet Ağar'ı gündeme getirdiğine göre Türkiye'de demek ki bu Mehmet Ağar hakikaten Amerika'nın canını yakacak işler yapacak.
Mehmet Ağar gerçekten Vatan Partisi'ne katılma ihtimali var mı? Sizin böyle bir davetiniz oldu mu?
Ya onu, onu bilmiyorum. Bakın öyle bir ondan haberim yok. Öyle bir şey bilmiyorum. Öyle bir şey söylemiyorum da.
Kulislerde söyleniyor zaten, konuşuluyor.
Ama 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 şu, şunu görüyorum yani. Bakın benim de siyasi bir tecrübem var. Şunu görüyorum. Niye bu kadar böyle Mehmet Ağar, Mehmet Ağar? Şunu gördü. O kokuyu aldı Atlantik Kuvvetleri. E, Mehmet Ağar'ın beyanatlarından onun e, emperyalizme karşı, Amerikan emperyalizmine karşı bir duruşunu gördü. Bir de onun e, bir tarihinde bir P K K ile mücadele şeyi var, geçmişi var. Onu, onu da e, görelim. E, P K K ile mücadele eden, e, çok sert mücadele etmiş bir e, İçişleri Bakanlığı var.
Baybaşı dahil değil ama değil mi buna? Doğu Bey.
E, o, o, o ayrıntılara girmeyelim ama e, Mehmet Ağar'ın Mehmet Ağar'ın P K K'ya karşı bir e, emniyet müdürü olarak da, ondan sonra İçişleri Bakanı olarak da, ondan, e, Adalet Bakanı olarak da çok cesur, kararlı bir mücadele geçmişi de var.
Baybaşı'nın aşireti buna dahil değil. Tamam, tamam.
O da tabii Amerika'ya güven vermiyor. E, oradan da herhalde bir e, mimlediler onu ondan sonra ve bugün de böyle döndürüp döndürüp getirmeleri e, gündeme. E, Mehmet Ağar'ın önümüzdeki dönem e, bize e, Türkiye'ye gerekli olan e, bir insan olduğunu e, haber vermiş oluyor.
Bunu sonuçlandırmanız güzel. Yani bu rezüme çekebilirsek Doğu Perinçek için Amerika Birleşik Devletleri kimi hedef alıyorsa Doğu Perinçek onun yanında olur. Kim olursa olsun.
Aynen, aynen, aynen öyle, aynen öyle. O onun hiçbir şekilde e, yıpratılmasını istemeyiz. Çünkü Amerika'ya e, karşı Türkiye bir mücadelenin içinde, hatta bu bir savaştır. Yani Amerika'nın kuvvetleriyle savaşıyoruz. FETÖ Amerika'nın kuvveti, P K K Amerika'nın kuvveti.
Bir de dostlarımız Amerika ile savaşıyor, Rusya. Ondan sonra İran Amerika diş geçiremedi. Çin bakın Tayvan Boğazı'nda e, Amerika ile e, cephe cepheye geldi.
Peki Doğu Perinçek düşmanlarını da affedici midir gerçekten?
Dolayısıyla
Ağır affettiniz, tam düşmanınız da eskiden. Ama daha böyle hasım olduğunuz isimler var. İşte Mehmet Eymür var, Fethullah Gülen var veya Abdullah Öcalan var. Bu isimler deseler ki ya biz kullanıldık. Amerikan emperyalizmi bizi kullandı.
bakın şimdi bugün bugün e, bir şeyler okurken
Yalnız alır mısınız bunları?
bu, bugün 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 e, okurken biri Gandhi'nin e, sözü vardı.
Yani aynı cepheye, pardon, aynı cephede.
Öbürü ikincisi kimdi? Şimdi onu biraz sonra hatırlarım. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki büyükler affeder, güçlüler affeder, güçsüzler affetmez. Güçlüler affeder. Ve e, yani onun için e, affetmek öyle böyle korkakların işi değildir. Güçlü olanlar affeder. Bu çok önemli. Siz diyorsunuz ki önünüzde evet e, nasıl Atatürk e, İstiklal Savaşı'ndan sonra bir af kanunu çıkarttı ve hesap sormadı. Tabii ki Türkiye'de bu büyük savaşları kazandığı zaman güçlüler e, Türkiye'nin huzuru ve barışı için e, diyelim e, hapishanelerde insanları çürütmek yerine e, Türkiye'ye kazanacak uygulamaları yapacaklardır. Güçlüler affeder, bunu unutmayın.